İşletmemiz 155 sağmal, şu an mevcudumuz 155 sağmal, 30 kuru kapasitesiyle ilerlemektedir. İşletmemizde şu anıyla 34 litre sürü ortalaması mevcuttur. Tabii ki sıcaklık stresini yavaş yavaş kaybetmekle beraber süt ortalamamız günden güne daha güzel litrelere ulaşmaktadır. Kış olduğunda bu ortalamamız 37-38 litrelere ulaşmaktadır. İşletmemizde 3 öğün sağım yapılıp 3 öğünde yemleme yapılmaktadır. Bunun sebebi sağımdan çıkan hayvanlarımız taze yemle buluşmasını sağlamaktır. Bu şekilde tüketimi arttırıp aynı zamanda tüketen hayvanın süt verimi çoğalmaktadır. İki grup yemleme yapmaktayız. Yüksek grup ve düşük grup diye. Çünkü neden bunu yapıyorsunuz derseniz, ne kadar süt veren yüksek hayvan varsa onlara daha kaliteli yem vermek, aynı zamanda düşük veren hayvanları fiyatını düşürmek, bize maliyetini, çiftliğin maliyetini daha aza indirmek için düşük gruba daha uygun şartlarda yem vermekteyiz. Şimdi tabii ki bizim bu sürünün olabilmesi için olmazsa olmazlarımız, devamlılığını sağlayabilmemiz için buzağlardır. Buzağlara biz ilk doğumdan 10 gün boyunca kendi anne sütü, 10 günden sonra mama ile beslemeye geçiyoruz. 0 ile 3 aylık periyotta toy buzağı kullanıyoruz. 3 aydan 6 aya kadar buzağı büyütme, 6 aydan sonra gruplandırma yapıyoruz. Dişiler, erkekler ayrılıyor. Onlara göre besiliklere besi yemi, düvelere düve yemi olarak devam ediyoruz. 13 aylıktayken düvelerimizi tohumlamaya başlıyoruz. Düvelerimiz 13 aylıktan sonra 8 aylık gebelik olana kadar düve yeminde, daha sonra anyonik dediğimiz kuru dönem beslemeye geçmekteler. Bu şekilde sürümüzün devamlılığını sağlamaktayız. Tabii ki bu süt verimlerini nasıl bu şekilde yüksek tutabiliyor derseniz, bunu tabii ki her zamanki bir Yıldırım süt yemine borçluyuz. Hem içerik olarak, hem kalite olarak, hem teknik destek olarak Emek Yem ailesi bu konuda Yıldırım Süt Yemi'ni çok güzel bir içeriğini korumakta. Üreticilere, bizim gibi süt üreten işletmelerde tabii ki bu kadar yüksek süt verimi alıp metabolik hastalıklar sürümüzde olmuyor mu sorusunu sorduğumuzda kendimize, tabii ki mutlaka az miktarda oluyor. Bunu en az seviyeye getirebilmek için hayvanlarımızı tabii ki en önemlisi kuru dönem beslemesi. Bu kuru dönem beslemesinde anyonik besleme yapmaktayız.
Yeni doğuran hayvanlar sürümüze girdiğinde rutin her zaman ilk bir hafta ateş kontrolünü yapıyoruz. Bu enerji açığını minimize etmek için bir takım içerikler içiriyoruz. Tabii ki yaz sıcaklığının stresini en az minimize edebilmek için gördüğünüz gibi hem helikopter fan hem normal fan, aynı zamanda su, soğuk su sistemesi yapmaktayız. Çünkü sıcaklık stresini en azına indirdiğimiz zaman hayvanların tüketimi artıyor. Hayvana tükettiği için yazında daha yüksek seviyelerde süt ortalaması elde ediyoruz. Yeni doğan hayvanlarda en az seviyede metabolik hastalıklar gözlenmektedir. Bunun da sebebini kuru dönemdeki anyonik beslemeye borçluyuz. Tabii ki bunun yanında hayvanlar yüksek süt verirken aynı zamanda sürümüzü her zaman 6 ayda bir rutin tırnak bakımına sokmaktayız. Çünkü tırnağın önemi çok büyük. Hayvan topal olan bir hayvan yeteri kadar yem yemiyor. Yem yemediği için süt verimi düşük oluyor. Bunu en az seviyeye indirebilmek için devamlı sürümüzü tırnak bakımından göz önünde bulunduruyoruz. Tırnak rahatsızlığı olmaması için her 3 öğün sağımdan sonra ayak banyosundan hayvanlarımız geçiyor. Meme rahatsızlığını en az seviyeye indirebilmemiz için sağıma giren hayvanlarımız önce ön daldırma, ön sağım, daha sonra sağım sütü aldıktan sonra son daldırmayı yapıp dezenfekte edip hayvanlarımızı gruplarına geliyor. Gruplarına geldiğinde kilitlerini kilitliyoruz. Hemen hayvanlar işte sağımdan sonra yataklarına yatmasın. Hayvanların tabii ki konforu da çok önemli. Yataklarımızı yumuşak, rahat edebileceği bir pozisyonda yataklık kullanıyoruz. Buzağıya toy buzağı yemi vermekteyiz. Toy buzağı niye tercih ediyorsunuz diye sorduğunuzda sindirilebilirliği çok güzel. Buzağlardaki farkı dişilerde boylanma, erkeklerde daha güzel gelişim, çok hızlı bir gelişim, fizik yapısını çok düzgün hale getiriyor. Bunun için toy buzağıya çok memnunuz. Aynı zamanda sütte de Yıldırım süt yemi mükemmel bir yem. İçeriğinde hiçbir şekilde bozulma olmadan yılın belli periyotlarında aynı sütü, süt ortalamasını almaktayız. Emek Yem ailesine de bu Yıldırım süt yemini bu kadar başarılı yapıp ve koruduğu, içeriğini değiştirmeden bugünlere getirdiği için çok teşekkür ederiz. Her zaman bizim yanımızda oldukları için, bütün desteklerini bizden esirgemedikleri için Emek Yem ailesine ayrıca tekrar tekrar teşekkür ederim.